Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte kutuda ne var oyunu oynayacağız. Ama bilin bakalım bu kutunun içinde ne var. Tavşan mı var yoksa civciv mi? Biraz bekleyin. Şaka şaka. Öyle bir şeyler yok tabii ki de. Bu kutuda bir yıldan beri biriktirdiğim paralarım var ve bu kutuda sizlerle birlikte şimdi kaç T L olduğunu saymaya çalışacağız. on kuruşluklar var ve beş kuruşluklar ve bildiğiniz neredeyse bütün paralar var. Ama sadece kağıt olanlar yok. İlk önce bir T L olanları saymaya başlayalım. bir, iki, üç, yüz on dört, yüz on beş, yüz on altı, yüz on yedi, yüz on sekiz, yüz on dokuz, yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki ve yüz yirmi üç tane bir T L'miz var. Şimdi elli kuruşları saymaya geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz tane de elli kuruşlarımız var. Şimdi de yirmi beş kuruşlarımızı saymaya geçelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Evet arkadaşlar, şimdi de on kuruşlarımızı verdik ve şu arada bunu da belirtmekten mutluluk duyarım ve aşağıdan kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve bu videoda beğendiyseniz beğeni tuşuna bir tıklarsanız çok sevinirim. Şimdi de on kuruşlukları başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz, yüz on tane de on kuruşluklarımız vardır arkadaşlar. Ee, şimdi burada beş kuruşluklarımız var. Hemen hızlıca beş kuruşluklarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, otuz sekiz, otuz otuz sekiz, dokuz ve doksan tane de beş kuruşluklarımız var arkadaşlar. Ve bu kadar paramız oldu. Şimdi de kaç T L paramız olduğunu hesaplayalım.
yüz sekiz tane yirmi beş kuruşumuz vardı. O da toplam yirmi yedi T L yapıyor. yetmiş dokuz tane elli kuruş da otuz dokuz buçuk T L yapıyor toplam. yüz yirmi üç tane de bir T L'miz vardı. O da toplam yüz yirmi üç T L yapıyor. yüz on tane de on kuruşumuz vardı. Toplam on bir T L yapıyor. doksan tane de beş kuruş dört buçuk T L yapıyor. Bunların hepsini toplam topladığımızda iki yüz beş T L yapıyor arkadaşlar ve bu parayla acaba ne yapabiliriz? Kendimi bu, bunlarla dondurma mı alsam? <laughs> Evet arkadaşlar, siz söyleyin. Yorumlarda belirtiniz, çok sevinirim.